Lay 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 lay.
Aa, muza bastın. Muza bastı, kaydı düştü. Scary teacher, kızgın öğretmen.
Baba tekrar video çeksene.
Çekiyorum zaten. Sen şimdi kız, kızgın öğretmene tuzak mı kuruyorsun?
Hayır. Evet, tuzak muzlu.
Ne yapıyorsun? Muz kabuğu mu koyuyorsun? Muz kabuğuna basıp ne yapacak?
Kayacak.
Kayacak.
Düşecek.
<laughs>
Şu an bahçede spor yapıyor.
Evet. Bahçede spor yapıyor. Evet. Evet. Şimdi
La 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 la.
sen kızgın öğretmen. Aa, muza, muza bastı düştü. Evet. Kızgın öğretmen, Scary teacher.
Ben kazandım.
Şimdi bu öğretmene bu öğretmene tuzak kurdun sen.
Tekrar.
Çok kızgın bir öğretmen.
Şimdi de şimdi bu e, ona süpürge.
Şimdi sana çok kızdı.
Yani onu ben süpüreceğim. Scary teacher. Kızgın öğretmen gel bakalım.
Oo, tam taklidini yapıyor. Kızgın öğretmen gibi hareket ediyorsun ha. Aynı aynı aynı. Aynı aynı.
La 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 la.
Scary teacher. Aa, muza bastı gene. Gene muza bastı. Çok kötü muz.
Baba bu sefer gerçekten.
Gerçekten mi bastı bu sefer?
Aha.
İnanmıyorum. Evet. Kendi tuzağına kendi düştü. Muza basıp kaydı düştü. Scary teacher.
Baba kedilerin muz kabuklarını verelim mi?
Kedilere muz kabuğu yemez oğlum kediler. Kediler et yer. Sadece kemik yer, et yer, balık yer. Ekmek bile yemez onlar.
Ekmek mi?
Evet, onlar fare yer.
Baba. Şimdi bu kutuya bas. Bu kutuda bir sürpriz olacak. O şunu e, evet ayağım takılacak, sonra kayacak.
Ayağa mı takılacak?
Muza basacağım, sonra düşeceğim.
Hadi taklidini yap bakalım. Scary teacher ol sen. Ne ne? Spor yap. Kitap oku. Aa, gene düştü. Scary teacher. Evet, tuzağa düştü. Şimdi bu şakasını şakanı yapabilirsin öğretmene.
Washington Radio, United States.
Tamam gel oyununu bitir artık gel. Gel oyununu bitir gel. Oyunu bitir.
Oh.
Hadi görüşürüz de.
Görüşürüz.
Başka bir oyunda görüşmek üzere de. Hadi.
Başka bir oyunda görüşmek üzere. Bize on beş seksen like atmayı unutmayın.
<laughs> Tamam hadi unutmazlar.